O devir kapandı Zafer Hanım. Artık benim arkamda dağ gibi Gülcemal var. Hadi dene. Bakalım bana yaklaşabiliyor muymuşsun?
Deva ile Gülcemal'in nişan kahvesi. Ateş bacayı sarmış, yakında duyarsın.
Ben seni ne zaman bırakırım bilmek ister misin? Ölünce.
Dizimizin yeni bölümünde beklenen aşk itirafları peş peşe gelecek. Gülcemal ve Deva ilişkisi dolu dolu başlayacak. Gülcemal ve Deva aşkı için sabırsızlananlar videomu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Gülcemal yaptığı yanlıştan dönerek Deva'ya romantik bir yemek hazırlayacak. Deva şaşkınlığını gizleyemeyecek ve Gülcemal'e sıkı sıkı sarılacak. Mert onları uzaktan izledikçe kıskançlıktan ne yapacağını bilemeyecek. Deva ve Gülcemal ilişkisine asla zarar gelmesin, dizi final yapmasın diyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olsunlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın.